Orhan elini al betmezi. Heh. Kara üzüm betmezi. Şöyle göster biraz daha yaklaştır.
Hocam. Buyur.
Kendin mi?
Kendim.
üç yüz lira. Kara üzüm.
Kara üzüm yayla bağı.
Tamam. Yayla bağı üzümü.
Evet, yayla bağı.
Tamam. Sıra ne yapıyorsun?
Hocam yine bak iyi.
İyi mi? Vallahi bugün keyfin yerinde.
Kapıda çiçekleri çıkmasın.
on lira mı kabus?
Kilo, tane, kilo da veriyorum, tane de veriyorum.
Tamam. Vallahi iyi satışsın sen. Bak müşterin var bak.
Abla buyur abla. Ablam aldı.
Aldı mı?
Kemal.
Muhtar bitti mi üzüm? Paraları bankaya mı attın? Dolara mı yatırdık?
Yok, pekmez yok, kazanda pekmez var.
<laughs> Öyle mi? Tamam.
Paralar pekmez olmuş hocam.
Tamam. Serçe sen ne satıyorsun?
Fasulye, biber.
Aynen. Davut, biz böyle üşüyoruz ya. Üşümüyor musun sen?
Yok ya, hava güzel hocam ya.
Senin şey gelmedi ya arkadaşlar.
Ee, onlar dün toplayamamış şeyi.
Ha, yağmurdan. Evet. Tamam. Veli Bey, Tezgahın çok güzel.
Evet hocam. Evet, e, bugün Görüyoruz yayladan üzüm getirdik, domates getirdik.
Aynen, yayla güzeli. Pazarlık yapılır.
Pazarlık yapılır her türlü.
Kilosu kırk lira.
Bağı bozduk geldik.
Tamam.
Ee, ilerleyen zamanlarda nasip olursa devam ederiz. Kıraya kadar var.
Aynen. Nasıl bir gün pazar?
Bugün biraz daha hareketli.
Evet.
Ee, yağmur yağdığı için herhalde tarla işleri bitti galiba. Bakalım akşama kadar ne olacak?
Aynen.
Geçtim bugün arabaya.
Sayın bunlar ne ya? Süs kabağı mı bu?
Süs kabağı bunlar hocam.
He. Niye alıyorlar onu? Kim alıyor?
Bunu süs için alıyorlar hocam.
Süs için. He, tamam.
Eskiden bunlar cena cenaze,
Ha, lamba, ha, lamba.
Cenaze yıkıyorlar eskiden.
Aynen, aynen, aynen.
Su kabağı, su kabağı.
Aynen. Öyle mi?
Suyu katacak işçi çok süper.
He. İncirler güzelmiş ha.
Evet.
Bursa karası. Onu nerede yapıyorlar? Lokma nerede yapıyorlar? Nerede yapıyorlar?
Bunlar getir bunları o.
He. Tamam.
Hocam az kaldı.
Az mı kaldı? Muhtar arkada bekliyor bak. Muhtar seni bekliyor.
Destek yapıyor arkada. Yana yana.
Elma Fatih'in değil mi?
Benim benim.
Senin mi elmalar? Ha. Tekiler köyünde.
Evet.
Tamam.
Evet ya benim elma. Hocam al bir tane iyi bir bak.
Tamam.
Al çok güzel.
Fatih ne yapıyor?
İyi hocam ya, bekliyoruz işte.
Seni arayan biri oldu mu?
Aradı biri.
Yardımcı oldun mu?
Aha.
Tamam iyi.
Konuştuk yani.
Elma göndereceksin.
Aha.
Kaç kilo istiyor?
Ee, buraya geldik o zaman şey yapacağız yani.
Tamam.
Otobüse gönder dedi. Ben de otobüse iyi olmuyor dedim.
Tamam.
Öyle bir konuştuk yani.
İyi tamam.
Ben dedi geleceğim dedi. Buradanmış hocam bu.
Öyle.
Marmaris'ten.
Ha iyi gelsin.
Aynen.
Otobüste para alır boş boşuna.
Ya otobüse uğraşılmıyor yani.
Aynı. En az yüz lira para alırlar.
Alır, doğru söylüyorsun.
iki kilo elma, üç kilo elma parası. Evet.